Bu sene sekizincisi Sapanca Kırkpınar'da düzenlenen fuar törenle ziyaretçilerine kapılarını açtı. altmış bin metrekare alan üzerine Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin ana sponsorluğunda dev bir fuar alanı kuruldu. yirmi ülkeden iki yüz firmanın yer aldığı fuar coşkulu bir törenle açıldı. Süs bitkisi, peyzaj ile bahçe sanatları ürünleri, iş makineleri ile ekipmanları, sulama sistemleri, saksı üretimi, kent ve bahçe mobilyaları, çocuk oyun grupları gibi geniş bir yelpazenin sunulduğu fuarı on on üç Eylül tarihleri arasında tüm vatandaşlar ücretsiz olarak ziyaret edebilecek.
yüz seksen bir şu anda firmamız mevcut. Toplamda iki yüz kırk stand var. Konferans alanımız var. Çeşitli uzman hocalarımızın da burada söyleşileri olacak. Aynı zamanda Türkiye'de tek, dünyada üçüncüsü burada gerçekleşiyor. Öğrenci, özellikle genç mimar öğrenci arkadaşlarımızın toplamda bugün on dokuz üniversitenin e, proje yarışmaları ve uygulama yarışmaları olduğunu göreceğiz. Özellikle biz bu yüz yirmi öğrenci arkadaşımızı yine Sakarya'da ağırlıyoruz. Üç gün boyunca, sonrasında Cuma günü Büyükşehir Belediye Başkanımızın ev sahipliğinde de ödülleri takdim edecek.
Çölleşme ve Erozyonla Mücadele Genel Müdürlüğü olarak çok özel bir projeye imza attık. Bu projemiz kent peyzajında kullanılabilecek doğal bitki türleri rehberi projesi. Türkiye'nin dört bir yanındaki yerel bitki örtülerini bu proje kapsamında inceledik. Her şehrin ekolojik şartlarına uygun doğal odunsu bitki türlerini belirledik ve böylece çok özel bir rehber ortaya çıktı. iki bin yirmi dört yılı içerisinde bu projenin birinci aşamasında Türkiye'nin arazi tahribatına, çölleşme riskine maruziyet ihtimali, imkanı öncelikli olarak yüksek olan iki bölgemizde, İç Anadolu bölgemizde ve Güneydoğu Anadolu bölgemizde bulunan yirmi iki ilimizi kapsayan Rehberleri hazırladık. Bu iki, yirmi iki rehber şu anda web ortamında, bakanlığımızın, genel müdürlüğümüzün web sayfasında umuma açık durumda. iki bin yirmi beş yılı içerisinde geri kalan elli dokuz ilimizi tamamlamak üzere bu projemizi başlattık ve nasip olursa iki üç ay sonra da tüm illerimizin bitki rehberleri tamamlanacak. Ve bu bitki rehberleri her il için ayrı ayrı düzenlenen bitki rehberiyle hedefimiz açık. Kentlerimizin kimliğini yansıtmak, kimliğini yansıtan bitkileri ortaya çıkarmak, iklim değişikliğine uyumlu yeşil alanlar oluşturmak ve yine Ulusal Su Kurulu'nun kararları içerisine girecek şekilde su tasarrufunu sağlayacak, kuraklığa dayanıklı ve karbon tutulum kapasitesi yüksek doğal türleri şehirlerimize kazandırmak.
Bu fuar bugüne kadar yedi kez düzenlendi. Ve bu yedi kez düzenlenmiş olan fuarın da şehrimize, ilçemize çok önemli katkıları oldu. Üreticimize çok önemli katkıları oldu. Biraz önce Sayın Başkanımızın sunmuş olduğu ihracat rakamları aslında üretimin burada, ihracatın da başka yerlerden yapılmasının da etkisi var. Biz İzmir, Balıkesir, Bursa, Yalova ve Sakarya olarak özellikle dış mekan süs bitkiciliğinin önünü çeken vilayetler olarak baktığımızda bana göre dış mekan süs bitkiciliği yetiştiriciliğinde bir numara biziz. Ancak kayıt sisteminde firmalarımızın bir kısmının önceden başlamış olan üretim yerleri ya da üretim alanlarıyla ilgili, ihracat alanlarıyla ilgili başka şehirleri kullanmış olması bizim verilerimizi düşürdüğüne inanıyorum. Eğer biz bunu ciddi anlamda bu şehrin geleceğine, bu şehrin yarınlarına katkı sunmak adına şehirde buluşturursak hepimiz için daha iyi olacağını düşünüyorum. Ya yıllık yüz milyon doların üzerinde ihracat yapılan dış mekan süs bitkiciliğindeki payımızın ben en az yüzde kırk, yüzde elli olacağını düşünüyorum. Çünkü bitki çeşitliliğimiz çok fazla. Özellikle kendi üretmiş olduğumuz üreticilerimizin alandaki üretmiş olduğu bitki çeşitliliğine baktığınız zaman dünyanın her tarafında çok güzel ilgi ve alakayla karşılanan, rağbet gören, talep edilen ürünler olduğunu çok iyi biliyorum.